Şimdi test kabini tanıtalım önce. Test kabini. Klimayı konumlandırdık test kabinin içerisine. Montaj şablonu doğrultusunda. Bu bin beş yüz wattlık Turkcell'e üretilen ürünün kendisi. Kabinetin içerisinde iç ortamı ve dış ortamı birbirinden ayıran bir cidar var, duvar var. Bu duvarın, e, klima bir kısmı içeride kalacak, bir kısmı dışarıda kalacak pozisyonda montajlanıyor. E, evaporatör kısmı, burası panonun iç kısmı, burası da panonun dış kısmı gibi, atmosferik ortam gibi değerlendiriliyor. Her iki ortama da bin beş yüz wattlık iki tane ısıtıcı konumlanıyor. Burada test kabininde izlenen özellikler, bu termostattan panonun dış sıcaklığı, yani ka-, atmosferik ortamın sıcaklığı izleniyor. Biz bunu kırk dereceye konumlandıracağını düşünüyoruz. kırk derece olacak ortam sıcaklığı. Burası panonun iç sıcaklığı, yani bin beş yüz wattlık rezistansın ısıttığı, e, iç ortamı klima dengelemeye çalışacak. Bu termostatta klima termostatı, klimanın içerisindeki dahili termostatın görünümü. Butonlar besleme, ana besleme, kabinin beslemesi, dış ortam rezistansını çalıştırır, klimayı çalıştırır, iç ortam rezistansını çalıştırır. Şimdi her iki rezistansı çalıştırıp, e, kabinetin içerisini iki tarafı da biraz ısıtalım baştan. Abi açalım rezistansları. Rezistansları açalım. Rezistansları çalıştıralım. Şimdi rezistansları besledik. Buradan rezistanslar ortamı ısıtır. Isıtmaya başlar. Dış ortam için. Tamam, şimdi, e, kapağını kapatalım. Şimdi kapağı kapatıp kapalı hacim yaratacağız. Ondan sonra cihazın klimayı devreye sokup çalıştırması sağlanacak. Kapakları kapatıp kapağı kapattık. Şimdi klima içe, rezistans tarafı, burası kondanser dış ünite tarafı. Burası da evaporatör kısmı, yani panonun iç tarafını gösteren kısım. İçeride rezistansla birlikte burası ısınıyor.
Burası da kondanser kısmı, dış ortam. Dış ortamı yaratıyoruz burada. Burası da ısınıyor, ısınıyor. İçerisi sıcaklığı yükseldikçe şey devreye girecek şimdi. Kompresör devreye girecek. Bu pozisyonda çalışmaya devam edip içerisinde aynı iklime tutmaya devam edecek cihaz. Biz bir de üstüne ilaveten kendi kabinimizin üstüne bir de e, ayrı bir tane daha termostat çektik. O da klimanın üfleme sıcaklığını gösterme amaçlı. O kabinet haricinde sadece bu projede görelim diye. Çalışıyor şu an. Rezistans ısıtmaya devam ediyor içerisine.
Şeyi de yapalım da. Şey yapıyoruz.
Ha şey üflemeyi de göstersene. Üflemeyi göstereyim. Pano iç sıcak. Burası kondanser kısmı. Burası da pano içi. Evaporatör kısmı. Buradan soğuk hava üflüyor içeriye. Şöyle. Klima tamamen kabinetin içerisinde. Burası sıcak yüzey, yani dış ortam tarafı. Diğer de iç ortam tarafı. Şu anda pano içini görüyoruz. Şimdi şu, örneğin şu pano dış ortam sıcaklığını kırk ikiye getirdik biz. Bu şu yüzeyi, kondanser yüzeyini kırk iki dereceye getirdik. Şu anda kırk iki derece kondanser yüzeyinde pano içerisi yirmi üç derecede, bin beş yüz wattlık ısıtıcı olmasına rağmen içeride. Bu yükseliyor, düşüyor. Bu aralıkta kendi set ettiği sıcaklık aralığına gidiyor. Kaç derecesi yapmıştık seti? yirmi altı.
yirmi altı. Açık çalışması yirmi iki.
Şu da üfleme sıcaklığı.
Nefesten çıkan sıcak.
Klima içeriye üflediği, klimanın içeriye üflediği, yani şu emdiği, bu panonun içerisinden emilen, pano iç sıcaklığı panonun içerisinden emdiği, bu normalde ölçülmeyen ama biz kendimiz için bağladık bunu. Klimanın üfleme ağzına termostat koyduğu kaç derece hava üflediğini göstermek için. Klimanın içinden, soğuk hava kısmından çıkan havanın sıcaklığı kırk derece. Şu anda pano içi kırk üç derece oldu hatta panonun dış tarafı. Yani ortam sıcaklığı kırk üç derece oldu. kırk üç santigrat derecede e, ısıtıcı devredeyken pano iç sıcaklığının istenen noktada konumlandırıldığı, korunduğu görünüyor. bin beş yüz wattlık ısıtıcının karşılığında pano içerisindeki hacim aynı noktada sabit kalıyor.
Hala benzer biçimde. Yine bakın burada şu önemli. Klimanın kendi termostatında klimanın kompresörünün devrede. Yani şu anda soğutma işlemi yapıyor. Klimanın soğutma kompresörü devrede. Dış ortam sıcaklığı, ortamın izlediğimiz rezistansla ısıttığımız dış ortam sıcaklığında izlenen sıcak hava kırk üç derece set edilen noktada. Klima beslemesi, iç ortam rezistansı, dış ortamı ve kliması hepsi devrede. Üflediği de yine on iki derece. Burası pano içi. Test aynı süreçte devam ediyor. Ortam sıcaklığını biraz daha ısıttı kendisi. kırk dört derece dış ortamda şu anda aynı test devam ediyor. Hissedilen kırk dört derecelik dış ortam sıcaklığında klimanın reaksiyonu. Tekrar üfleme benzer pozisyonda hala bu aralıklarda tutmaya devam ediyor kabinetin içerisine. Okey.